Gel gel Tolga. Cenazeyi çektikten sonra burada insanlar çünkü aşağıda N T V'ler, C N N'ler röportaj yaptı. Burada teker teker yakalıyor insanlar.
Yakalayamıyorum. Takip etme Apo. Çok böyle ağzına dayamak rahatsız oluyorum.
Başka hiçbir yerime de dayamayayım yani.
Ee, başınız sağ olsun. Uzun yıllar beraber çalıştınız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani benim için e, yani sinemaya, yani televizyon hayatına, medyaya atılışım doksan iki senesindeydi. Ve ilk onun çağırdığı ve ilk patron olarak onu tanıdım. otuz seneyi aşkın süredir birçok projesinde de yer aldım. Ee, Yeşilçam'ın son temsilcisi, son patronu, e, Türkiye kültür sanat hayatına çok etkileri olan, herkese el uzatan bir isimdi. E, hepimizin başı sağ olsun.
Valla işte Şevket'in dediği gibi o e, neredeyse çocukluğumdan itibaren başladı ama ben daha yeni on sekiz senedir beraber çalışan en gençlerinden biriyim yani.
Hı.
Onun hayatında çünkü elli yıllık, altmış yıllık çalışanlar var. E, şöhret ettiği, emek verdiği ve e, hayatını sinemaya adamış birisiydi. E, son ana kadar da biz işte şu an yaptığımız Arka Sokaklar dizisinde beraber çalışıyorduk. Yani çok ağır olmasına rağmen ofisine gelip giderdi. Hayatına bağlı, hayata bağlayan bir şeydi, işi onun. Ee, son ana kadar da işinin başındaydı. Hepimizin başı sağ olsun. Ee, bayrağı artık gençler alacak ve bundan sonra inşallah onun dediği gibi e, Yeşilçam'ı artık ondan başka kimse herhalde söz etmeyecek.
Ee, İlker Bey sahnede anarken babam çok sert biriydi dedi.
Evet, sert.
Normalde de öyle miydi?
Normalde de öyle biriydi ama denildiği gibi şakacı tarafı da vardı. Yani ilk önce sert başlar odasında o, o fotoğraflarda görünen odayı gören nadir insanlardan biriyim ben de. Ama orası özeliydi. Orada konuşulan orada kalırdı. E, ciddi başlayıp komik bitiren e, bir kişilikti. E, şakacı bir kişiliği de çok fazla vardı. Çocukları çok severdi. Benim çocuklarımı da her gördüğünde sorardı mesela. E, anlattı ya çocukluğunda Ali'yi çok sevmiş diye. Hakikaten çocuklara karşı bir e, hassasiyet de vardı. E, başımız sağ olsun. Diyalogumuz e, valla on sekiz senede dört beş defa falan olmuştur. Yani bir patrondu o. Ama dediğim gibi e, Çok fazla anı biriktiremedim ben onunla ilgili. Çok fazla iletişimimiz yoktu ama e, oyuncularına çok kıymet verirdi. Hatta başrollerinden çok yan rolleri çok önemserdi. Bana bir keresinde şey demişti, yani işte yukarıda yazılanlar önemli değil, aşağıda bak hep yan rollerde, küçük rollerde oynayan insanların fotoğrafları vardır. Onları önemseyin derdi. Ee, onun için bütün çalışanları, oyuncusu, ekibi falan e, o anlamda çok değerli, çok kıymetliydi.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Müsaade eder misiniz bir başsağlığı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İlker'cim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Her zaman Tamam mı?
Teşekkürler.
Sen ne baba? Sağ olasın.
Başınız sağ olsun.
Sağ olasınız.
Yıllardır beraberdiniz.
Evet, on sekiz senedir beraber arka sokaklarda yürüyorduk. O vazgeçti. Büyük bir kayıp. Ama büyük bir kaybın arkasında bir bıraktığı her şeyde kendisine yakıştı büyüklükte. Okul, vakıf, televizyon, sinema çalışmaları. Onun için onu büyük bir saygıyla anıyoruz hep beraber. Tanrı'dan rahmet dileyelim. O da bu bıraktıklarıyla beraber yaşayacak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Abi eminiz ki çok anılarınız vardır.
Hepimizin başı sağ olsun.
Nasıl?
Sizlerin de televizyon ve kameraman arkadaşlarım da.
Eminiz ki çok anılarınız vardır ama nasıl tanırsınız? Nasıl biriydi? Sette nasıldı mesela?
Vallahi biraz arkadaşlığımız vardı. Arkadaş gibi konuşurduk. İşte iki birbirine yakın insanlar nasıl konuşursa telefonlaşırdı. Çünkü ben çalışma düzeninde olduğum için ara sıra setteyken de telefon ederdi. Ne yapıyorsun diye sorardı. Ben de o an yaptığımı söylerdim, yaptığımı. Şen şakraktı özel hayatında, çalışma hayatının dışında hakikaten demin de dostlarının söylediği gibi espriye çok önem verirdi. Şaşırtıcı şeylere önem verirdi, gülerdi. Hayattan zevk almak için bütün doneleri elinde toplamıştı hakikaten. Ama hayat istediğimiz kadar uzun sürmüyor. Tabii ben kastım bin yıl. Ama Tanrı'dan rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun.